Evet arkadaşlar, bugün sizin için babamla birlikte e, bir tane filmi tanıtacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir içerikle birlikte karşınızdayız. Bugün bir filmi tanıtacağız size. Filmle ilgili ipuçları vereceğiz. Bu ipuçları doğrultusunda yorumlara hangi filmi, filmin adını yazmanızı isteyeceğiz. Asıl diğer bomba ise bu filmin adını söyledikten sonra başlıyor. Filmle ilgili ipuçları verebilirsin biraz. Sen biraz izlemiştin filmi.
Aynen, biraz izledim ben. Böyle bir tane bilim adamı araba yapıyor. O arabayla da macera başlıyor işte.
Evet, bu bir çocuk bilim kurgu filmi. bin dokuz yüz seksen beşlerde e, benle yaşıt olanların çok sevdiği bir film. E, Doktor Brown adında bir bilim adamı var. Bu bir araba icat ediyor. Bu arabayla e, geleceğe e, ya da geçmişe dönüş başlıyor. E, bunu e, yapan da genç bir arkadaş, Marty adında bir arkadaş. Bu yaptığı arabayla e, terslikler başlıyor. E, otuz yıl öncesine gidiyorlar. Bu Marty'nin kaderi değişiyor. Kaderiyle ilgili şeyler oluyor. Yani çocukların çok rahatlıkla izleyebileceği bir film. Ee, bunu internetten bulabilirsiniz ya da değişik platformlardan bulabilirsiniz. Evet, şimdi filmin adını sizin yorumlara yazmanızı bekleyeceğiz.
Evet.
Bekleyelim biraz.
One House Later.
Later, one house later. Evet. Bu sırada hem yorumlara filmin adını tahmin edebilir, yazabilirsiniz. Hem de e, bu tür videoların devamının gelmesi için beğeni butonuna ve abo-, ücretsiz olarak abone ol tuşuna basabilirsiniz. Bu kadar süre yeter. İpuçları da yeter. Zaten vermişizdir. Evet, filmin adı üç seriden oluşan bir film bu. Geleceğe Dönüş filminden bahsediyoruz. Mutlaka siz de tahmin etmişsinizdir. Bu filmi neden tanıttığımıza gelince de sen sürprizi söyleyebilirsin.
Aynen, bugün sizlerle birlikte Geleceğe Dönüş'ün üç bölümünde, yani üç araba oluyor. Onu göstereceğiz sizlere.
Evet. Geleceğe Dönüş arabasının birincisi, birinci filmin arabası, ikinci filmin arabası
Uhu.
ve üçüncü filmin arabası. Bu arabaların özellikleri nelerdir? Bunlar tamamen metalden arabalar. Senin arabalarla ilgili görüşlerin nedir mesela?
Aynen. Ee, filmde şu siyah yerlerden şimşek falan çıkıyor.
Evet, doğru.
Kapıları üst, üstte aynen çok havalı.
Kapıları üstten açılıyor. Şöyle. Şöyle arkasını da yandan da gösterelim.
Hepsi.
Sen de yana çevir.
Hop.
Ben daha sonra arabaların genel özellikleriyle ilgili de bilgi vereceğim. Şöyle arkalarını da çevirebiliriz.
Koltuk da var.
Kapı kendiliğinden kapanıyor.
Şimdi bu arabaların genel özellikleri, bunlar bir yirmi dört. bir yirmi dört nedir? Gerçek arabaların yirmi dört kat küçültülmüşü. Birebir aynısıdır. Filmdeki arabayla tüm ince detaylara kadar birebir aynıdır. Direksiyonlar, iç aksamlar, buradaki aparatlar, e, oluşabilecek özellikler aynıdır. E, tamamen metaldir arabalar. Direksiyon sabit. Kapılar yukarıya doğru açılıyor filmlerdeki gibi, filmdeki gibi. Birinci filmde anten mevcuttu. Diğerlerindeki anten bu şekilde. Bunlar, e, bizim araba koleksiyonumuzdan. Eğer bu tür içerikleri beğenirseniz, e, diğer araba koleksiyonlarımızı da gösterebiliriz. bir nokta on sekiz ölçekli olanlar var. bir yirmi dört ölçekli olanlar var. Ve küçük bir altmış dört senin özel arabalarım var.
Aynen. Aynen.
Onlar da toplu bir şekilde şey yaparız. Oğlum ayrı bir koleksiyon yapıyor. Ben de bir yirmi dört ve bir on sekiz koleksiyonlarını yapıyoruz. Bu arabalar, e, eski üretimdir. Şu anda, e, üretimi var mı tam olarak bilmiyorum. Varsa da bu kadar detaylı mıdır bilmiyorum. E, nadir bulunan bir arabadır. E, sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine cevap veriyoruz bildiğiniz gibi. Ya da, e, görmek istediğiniz bir model araba varsa onları da söyleyebilirsiniz. Elimizde olan koleksiyonlardan varsa onları da tanıtabiliriz. Şimdi, e, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, videolarımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Bye bye.
Evet.
<laughs>
Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, e, ve kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bye bye.